Merhaba Koç burçları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Melysid nokta com yorumcunuz Jess arkadaşlar. Bugün sizlerle katina destesiyle geçmiş, şimdiki zaman ve geleceğe dair kalbinizden geçenlerin neler olduğuna, neler olacağına dair bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım sizleri neler bekliyor. Önce şöyle bir destemi karıştırıyorum. Arkadaşlar, herkesin katina bakımı farklıdır. Ben katina destesinin hem ters hem düz yüzüne dair okumalar yapmak istiyorum. Ve iki tarafında bize söylemek istediği şeyler oluyor. O yüzden kartlarımı diğer destelerden farklı olarak bu şekilde karıyorum. Ve şunu söylemek istiyorum. Katina destesi biraz ağır bir destedir. Eğer burada duyacaklarınızı açık ve net bir şekilde dinlemek istiyorsanız bu videoyu devam ettirin. Çünkü katina destesinde çok sert ve çok net bir dil vardır. Bilginiz olsun. Hazırsanız kartlarımı seçmek istiyorum. Size hepsini tek tek anlatıyor olacağım Koç burçları. Bakalım sizlere neler bekliyor. Şöyle kartlarımı seçiyorum. Şimdi arkadaşlar, burası geçmiş, burası şimdiki zaman, burası da gelecek. Bakalım sizleri neler bekliyor. Çiçekler, Atart ve Dastar. Şimdi arkadaşlar, sizler sevdiğiniz kişiyle bir gündem yaşamışsınız ve sevdiğiniz kişiyle her şeyin üstesinden geleceğine olan inancınız çok yüksekmiş ve gerçekten mutlu olduğunuz, gerçekten sevdiğiniz ve sevildiğinizi düşündüğünüz zamanlar geçirmişsiniz diyor kartlarınız. Çok fazla iyimser, çok fazla umutla bu kişiye yaklaşmış olduğunuzu görüyorum. Ve bu kişiden çok kendiniz bu kişiyle alakalı gündeminizde sürekli bir şeyleri çözmek için kendinizi ön plana çıkarmış olabilirsiniz diyor. Şimdi burada sizler çok iyi niyetli, çok çekici ve aynı zamanda büyük kalbiyle bu kişiyi sevgiyle hayata bağlayacağını düşünmüş olabilirsiniz. Burada diyor ki bu ilişkinin geçmişte sizler vasıtasıyla gününüze gelmiş ve sizler bu enerjileri taşımışsınız diyor. Bu ilişkide aslında sadece mutlu olduğunuz taraflara odaklandığınız bir zaman geçirmişsiniz ve Bu kişiyle alakalı bazı görmediğiniz gerçekler söz konusuymuş. Ve sizler bunları gördükten sonra bir acı sürecine girmişsiniz. Acı çekmişsiniz ve bunu kabullenme konusunda bir e, süreç yaşamışsınız. İlk başta kabullenememişsiniz ve bu kişinin sizinle beraber olduğu zamanlarda başka bir kişiyle daha ilişkisi olmuş olabilir diyor kartlarınız. Sizler bunu çok sonradan öğrenmişsiniz. Ya bir ilişkisi olmuş ya da bir ilişki adı altında diyebileceğimiz bir şeyler yaşanmış. Ve sizler buraya tanıklık ettiğinizde burada bir acı sürecine girmişsiniz. Çünkü bu kişi o kadar profesyonel bir şekilde bir şeyleri ilerletmeye çalışmış ki sizler hiç bu kişinin size bunları yapabileceğine inanmamışsınız gözüküyor. Burada biraz çok fazla saf enerjide kalmak, iyi niyetle ilerlemek var diyor kartlarınız. Devam edelim. Kartlar kendini zor açıyor. Şimdiki zamana bakalım. Arkadaşlar bu kişiyle hala şu anda bir görüşmeniz söz konusu olabilir. Bir iletişiminiz söz konusu olabilir. Koparmak isteyip de koparamadığınız bağlar olabilir. Şimdi bu kişi bir kere karşınızdaki sizin o e, acı çektiğiniz kişi şu anda bir vicdan azabı çekiyor. Şu anda bir acı içerisinde ve kendine olan güvenini, saygısını yitirme aşamasına gelmiş. Çünkü size yaptığı şeyin karşısında sizler bir noktada sessiz kalmışsınız. Ve bu kişi bunun çok farkında gözüküyor. Ve burada diyor ki yolunda gitmeyen bir ilişki söz konusu sizin için. Sizler ister bu ilişkiyi çok mükemmel şekilde bir yola evrileceğine inanın. İsterseniz e, ne olursa olsun yeniden toparlayacağına dair bir umut içerisinde olun. Burada diyor ki bir şeyler daha da kaybettiriyor sizden. Sizinle bir şeyler devam etmiyor. Tam tersi sizden götürdüğünü söylüyor arkadaşlar. Ve sizler burada bakın açık ve net bir şekilde söylemek zorundayım ki burada bir ihanete, bir aldatılmaya uğramışsınız. Sizler bunu daha kibar tabiriyle hayatınızda kabul etme sürecine girseniz de bu kişi sizin arkanızdan size bir hata yapmış. Ve bununla beraber bu kişinin çevresindeki kişi de sizi biliyor. Ve bu kişi sizinle olan bağının devam etmesini zaten istemiyor. Çünkü bu kişi bir e, olumsuz enerjide gözüküyor burada. Bu kişinin hayatındaki kişi, arka planındaki kişi. Bu kişi Bu hayatınızdaki, aklınızdaki kişi, şu anda bağlarınızı hala koparamadığınız ve bir takım iletişimleri sürdürmek durumunda olduğunuz kişi, diğer kişiyle istemese de bir görüşme içerisinde. Çünkü bunu ilk başta isteyerek götürmüş gözüküyor. Ve size kartlarınız burada bu konuyu bitirmeniz konusunda uyarı veriyor. Devam etmeniz takdirinde daha fazla acı çekeceğinizi söylüyor. Burada kimlerle uyumlanıyorum bilmiyorum. Eğer gerçekte, realde bir e, aldatılma, aldanma ve arka planda işlerin döndürüldüğü bir ilişki içerisinde geçtiyseniz burada lütfen dur diyor kartlarınız size. Arkanızı dönün ve buradan uzaklaşın diyor. Devam edelim. Gelecek enerjiler. Bakın arkadaşlar. Şimdi sevdiğiniz kişi değişmeyecek arkadaşlar. Bu irtibat halinde olduğunuz kişi, siz değişeceğine olan inancınız olsa da ya da bir zamanlar olmuş olsa da bu kişi çok vicdan azabı da çekse, çok üzülse de, bazı durumlar onu yitirme noktasına da gelse bu kişi sizin için bir hayal kırıklığı olarak kalacak diyor. Ama size öğrettiği çok fazla şey olduğunu görüyorum. Çünkü burada e, bir kadına değer vermenin ve bir kadınla devam etmenin saygınlığını yitirmiş bir kişi bu. Ve kendi hayatına girecek insanlarda da bunu deneyimleyemeyecek bir kişi. Bu kişi çok toy enerjilerde olduğunu görüyorum ve bu kişinin büyümesi, olgunlaşması, ilişkilere karşı bakış açısının değişmesi için bu kişinin kendi hayatında belirli kayıplar yaşaması gerekiyor. Ama şunu da söylemeliyim ki bakın sevgili Koç burçları, yaşasa da bu kişi bunlardan ders alabilecek bir kişi değil. Yani bu kişi kolay bir kişi değil ve bu kişi kendi içgüdüleriyle hareket eden bir kişi. Sen sevdiğini şu an çok sahipleniyor olabilirsin sevgili Koç burcu. Ya da diyor olabilirsin ki ben sevdiğim insanları sahiplenirim, bırakamam ve bir şekilde kontrolü ben sürdürmeye çalışırım. Fazla sabır, fazla tutarlılık içerisinde ilerlemiş olabilirsin. Ama burada diyor ki sevdiğiniz kişi değişmiyor ve her şey aynı gidecek. Kalp size yapmak istemediğiniz şeyleri yaptırsa da burada biraz mantığınızı dinlemeniz konusunda size uyarı veriyor. Çünkü sizlerin önüne zaten bir şeyler serilmiş acı bir şekilde ama sizler bunu kabul etme noktasında biraz e, Süreceme girmişsiniz. Biraz e, kabul etmekte zorlanmışsınız. Bakın burada bir yola gitme ya da bir yol alma durumunuz var. Bu kişiyle devam edecek misiniz gibi bir hissiyata kapılıyor olabilirsiniz. Ne olursa olsun biz beraber olacağız. Diyor ki kartlarınız maalesef arkadaşlar, sevgili koç burçları. Burada bu planlanan şey gerçekleşmeyecek. Bu yol bu kişiyle yürünmeyecek, yürünmemesi gerekiyor. Burada sizlerin bu kişiden vazgeçmesi gerekiyor. Belki şu anda bunun ne kadar zor olduğunu bana söylüyor olabilirsiniz. Ya da burada e, ama benim sevdiğim kişi e, ne kadar hataları olsa da bazen öyle çocuksu hatalardan dolayı yapıyormuş gibi gözükse de ben onu seviyorum. Arkadaşlar burada lütfen konuları kendinize göre dramatize etmeyin. Lütfen burada olayları masumlaştırmayın. Bakın size ilk başta da söyledim. E, katina biraz sert bir dildir ve buradakileri e, anlamanız açısından sindirmeniz sizin için kolay olmayabilir. Ama burada diyor ki durun, her şeyi iptal edin, bu kişiyle çıkılan yoldan dönün diyor size. Bunu yapmak yapmamak size kalmış ama ilişki hayatınızda bu şekilde devam etmeye çalışırsanız sizi gelecek vadede kalp yorgunluğu, üzgünlüğü bekliyor. Burada hiçbir şey değişmeyecek. Sadece duygularınızı yitirdikten sonra vazgeçmek isterseniz tabii ki bu sizin tercihiniz, saygı duyarım. Ama burada net bir şekilde buranın bitmesi gerektiğini söylüyor size kartlarınız. Evet Koç burçları, açılımınız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çok güzel şeyler olur ve güzel şeyler olduğunda burada yeniden görüşmek üzere.